üç senedir yollardaydım. Akbil kullanmadık. En son iki buçuk lira Akbil'e para vermişim. Şu anda Akbil parası ne kadar çok merak ediyorum. Gelin geçelim. Aa, böyle bir şey yok ya. Ne kadar abi? on üç lira. Şu ana kadar içtiğim en ucuz çay ya. Ucuz olunca tadı da güzel oluyormuş yalnız. Simit alacağım dedim. Martıları belki doyururum ama o kadar paramız yok. iki T L'miz var. Bunu atsam yerler mi martılar? Vallahi paraya gidiyordu. Yemin ediyorum paraya gidiyordu. Şu ana kadar içtiğiniz en ucuz çay ne kadar? Şöyle yorumlar kısmına bırak. Benim on üç T L. Martı. Sayısal loto oynuyoruz Türkiye'de. <laughs> Alt mı üst mü? Yarın acaba bu çay ne kadar olur? <laughs> Söyle sunam dana gözlerin için.
Değerli yolcularımız, lütfen gemi iskeleye yanaşırken halat mahalline girmeyiniz, inişlerinizi mutlaka yolcu rampası üzerinden yapınız ve dikkatli olunuz.
Hepsini yaptım.
Yolcu
<laughs> Göstersene, kitabın içinde bir şey yazıyor.
Yalnız aldığım kitabın içinde Orkun Öks, Öks, Öz, Özkan. Alt, altıya gidiyormuş çocuk. Ulan altıncı sınıf kitabı okuyorum ya. Abi öpüyor mu? Öpüyor mu? En ucuzu ne kadar o zaman onu söyle. Abi ne yüz altmış lira? otuz T L'lik var mı?
yirmi, yirmi beşe var.
Var mı yirmi beşe? Valla. Tam bir tane yirmi beş. Var mı abi, bir şeyler tuttun mu?
Seyrek.
Yalnız o kadar balık tutanlar var ki kime düşecek? Ulan şuradaki kişi benim bak. Göremiyorsun ama abi yıllarca şurada müzik yaptım ya. Ciddi şikayet mi edin? Belki bir tazminat alırız. Yalnız hayatım boyunca ilk defa midye yiyorum.
Beğendiysen ye, devam et.
Yok kral, ben bunu yiyemem vallahi. Afiyet şeker olsun, benim tadıma uygun değil. Gel Eminönü'ne geldiysen abi, Eminönü'nde balık yiyeceksin. Ver abi. Bedava mı? Heh. Abi ben içmiyorum, benim o kadar param yok. Sen bir tane balık ver abi. Eminönü'ne geldiysen balık yiyeceksin. Başka da hiçbir şey yok. O kadar kuru ki. Param yok, bir tane içecek alayım ya. Kola altmış T L. Öyle bir şey yok ya. yüz seksen T L'ye soğan aldım.
Balığı nerede onun?
Abi balığı yok ki işte. Görmeye çalışıyorum bak. Bir parça balık var.
Abi kuşlara vermiyoruz. Sana da verelim. Yok. Yemek ne?
Ekmek zaten.
Abi İstanbul'daki en ucuz yemek ya. on T L. Başka ne isteyeyim Allah'ımdan? Buğdayım var.
Kafe verir mi? Sıcak suyumuz var.
Vallahi. Eyvallah. Eline sağlık. Ellerin dert görmesin güzel abi.
Allah gönlüne göre versin.
Abi İstanbul'da nasıl yaşarsın pahalılıkta? Buğday alır mısınız abla? Ay simite otuz T L veriyor, buğday almıyor. Simitin ham maddesi. Siz de doyun. En azından masumsunuz. Bir bedava değil mi? Para. Valla. Şuraya da vur o zaman. Şuraya da vursan abi. Şuraya da vursan.
Vur vur sen istediğin kadar.
Abi eyvallah. Zaten kafam büyük. Şuraya da vur abi. Eyvallah. O zaman abi şöyle ben de bir şey yapayım sana bari. Abi bu da nereden geldi biliyor musun? Singapur'dan.
He maşallah.
Evet. Abi ben de vurayım sana.
Bakabilir kokusuna.
Al abi kokusuna bak. Heh.
He maşallah.
Güzel değil mi?
Güzel kardeşim.
Vallahi güzel. Al abi. Biz Müslümanız da birbirimize bir şey paylaşırız. Ulan şu bozuklar ne kadar değerliydi zamanında ya. Vallahi az önce bozukları denize attık. Böyle bir şey yok. Abi kan bağışlasam para alıyor muyum acaba? Abi suda mısır var mı peki ucuzu? kırk T L mi?
Abi ne, kameraya mı çekiyorsun?
Abi seni çekmiyoruz ha. Kendimizi çekiyoruz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'dakilere böyle bir hazımsızlık var ya. Konuşuyorsun adamlar böyle saldıracakmış gibi bir şey var. Merhaba diyorsun, hayırdır birader s**erim diyor ya. Vallahi ya. Hayır önemli değil bak. Gerçekten önemli değil. Ama böyle bir şey yok birader ya. Videomu çekiyorum adam diyor ki abi abi seni çekmiyorum ki zaten. Vallahi var ya patlayacağım ya. Şuradan belki bize bir milli piyango çıkar. Abi en ucuz kazı kazan ne kadar? elli T L. Kıbrıs. yüz.
Üç tane aynı olması lazım galiba.
Ya o kadar yabancıyım ki. dört milyon. beş bin. yüz iki tane oldu.
Bir tane daha çıkarsa
Hadi. Hadi aslan parçası. iki yüz elli. Oo.
üç tane yüz.
Abi kazandım.
Kulağım kulağımda.
Abi kazandım.
Görüşürüz.
üç tane çıkması lazım değil mi? Vallahi üç tane kazandım. Abi yüz T L değil mi? elli T L verdim, yüz T L kazandım. Oo. yüz T L gelsin babama. Eyvallah. Abi elli T L verdik, yüz T L kazan. Bu kadar basit ya. Hayatımda ilk defa kazı kazan kazandım. elli T L verdim, yüz T L kazandım. Unutur muyum ben bunu? Gel bunu da yiyelim. Urfalıyam e ezelden, Urfalıyam ezelden. Abi şarkı söyleyenlere ücretsizmiş.
Dayı, şöyle ileri gider misin lütfen? Bu paranı öde.
Hayır. Zaten İstanbul çekilmiyor. Stresini bana kazıttırtma. Doğru mudur? Zaten herkes mutsuz. Herkes böyle bir Bir kaprisin içinde bir tane çiğ köfte verir misin abi? Dürüm. Senden ricam. Mutluluğun daim olsun. Tebessümün daim olsun. Çiğ köftenin tadı gibi. Bundan daha güzel dua olabilir mi ya? Doğru mudur abi?
Bak buraya çocuk adam, ver şunu.
Al.
Al şu poşetini baba.
Ver abi.
Hazır orada abi.
Eline sağlık abi. İyi ki varsın.
Al baba.
Şu çocuk adam bu da senin. O da senin olsun. Afiyet şeker olsun. Bana farklı konuşuyor ama bayağı da koymuş ha, baksana. Ulan insanlarda tebessüm diye bir şey yok ya. Tek yapman gereken bu ya. Smile guys. Dağlar ne dargınım, yollar ne yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Abi senin için geldim, sana söyleyeceğim.
Hadi içeri bakayım.
Hale ve Jale bütün mahalle Ayhan Şimşek için bu şarkı.
Abi o ne jale mali? Biz jale mali bilmiyoruz.
Sen bilme bak.
Biz dağlar, biz Urfa.
Hale ve Hale ve Jale Ayhan Şimşek.
Dağlar ne dargınım, yollar ne yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Kalbimde açan gülüm. Devam nasıldı? Boş ver. Çayımızı içelim, bir çayla gidersin. Ziyade olsun abi.
Teşekkür ederim, benden sonra.
Eskiden şöyle bir şey vardı değil mi abi? Kemal Sunal filmi böyle. Lezzetliymiş ha. Vallahi. Have you ever tried çiğ köfte?
No, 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 thank you. Thank you, thank you.
Come on. How much money you spend it?
Maybe five hundred dollars.
Yabancının hali başka oluyor. Adam bin dolar harcamış. Bir de bize bak, çiğ köfte yiyoruz.
Niye çiğ köfte yiyorsun abi o zaman?
Abi paramız yok daha işte. Adam yabancısı bin dolar harcıyor. Abi en ucuz mısır hangisi?
En ucuz kırk lira abi.
kırk lira. Hangisi lezzetli oluyor? Tamam, bir tane haşlanmış. Bakalım ne kadar paramız kaldı, o da var ha. Oo, yirmi beş kaldı. Kameracı. Bana borç ver.
Bana, bana kaldı.
Vallahi bana borç vereceksin. Ver abi bir tane, sana zahmet.
yüzde elli faiz uygularım.
Ver abi ver. Faiz olsa bugün hepsini harca. Bir günde İstanbul'da bütün paramızı harcadık. Bak borçlu çıktık adama. Eline sağlık abi.
Kalsın kalsın. Çay içersin her şey.
Adam yüz elli T L harçlık verdi.
Topkapi. So the Archaeology Museum is going to be at four thirty. Merhaba arkadaşlar.
Aa merhaba.
Siz Tabii ki.
Sen biliyor musun Türkçe? Nerelisin?
Amerikalıyım ama şimdi İstanbul'da oturuyorum çünkü eşim Türk.
İstanbul'da bir günlük ne kadar para harcıyorsun?
iki bin T L, üç bin T L ama çok zaman sadece evde kalıyorum. O zaman ücretsiz söyledim. İnşallah Türk olacağım. Türk vatandaşı olacağım.
Sen zaten Türksün. Türk olmana gerek yok.
Aa, doğru mu?
Sen zaten Türksün. <laughs> Beraber fotoğraf çekilelim.
Ne yapıyoruz?
Tebessüm ediyoruz. Yeah, smile guys.
Ee, şimdi arkadaşlar.
Ne kadar kanka? yetmiş T L. Ulan en son üç yıl önce iki buçuk T L içiyordum ya. Beni öldürsünler yetmiş T L. Bu bir T L mi yoksa bin T L mi?
Ulan bu nasıl bir şey? Giriş bileti bin T L mi? Yerebatan sarnıcına girmek için. Vay anasını satayım. Oğlum bin T L'ye giriş bileti mi olur? Şaka değil değil mi bu? Gel bu ablaya sor. Bu bilet, bilet ne kadar? Aynen. iki yüz lira. Ha tamam o zaman. Şükür. Oğlum bin T L'yi gördüm nasıl bir şey ya dedim. Neyse yabancılara geçirsinler, bize geçirmesinler. Bak şurası bir asgari ücret. on yedi on sekiz kişi var. Vay amına koyayım, böyle bir şey yok ya. Bakar mısın son kez içimde? Dur be abi ya. Abi tramvaya da ilk defa bir otostop çeken Türk olacak. Abi şöyle yapacağız. O piti piti yapacağız. Abi burada sen nasıl işini yapıyorsun? Ben de milyonlara hitap ediyorum. Doğru mudur? Şimdi Şimdi o piti piti yapacağız. Kimin rızkına giderse. O piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, cim lastik. Yemin ediyorum Sinop'a geldi. Adam yok ama. Adam yok. <laughs> Abim benim. İki kişiyiz. Bir yukarıya alacağım, bir kendime alacağım. Abi kardeş sohbet. Eyvallah. üç yüz T L değil mi? Sen bana böyle karışık bir tane yap.
Bir tane mi yapayım?
Abi bir tane yap. Kötü niyeti olan kazanmasın. Bu kadar basit söylüyorum.
Niyeti olanı video çekiyor musun?
Kalbinde küçük bir nokta zerre kadar böyle ne bileyim hazimsizlik olanı Allah vermesin.
Allah öldürsün.
Amin.
Abi abone ol.
Yok abi saçmalama, olur mu öyle şey? Abi sen de bir tane yapar mısın? Yok yok. Yapar mısın? Abi yapar mısın? Parasını ödeyeceğim daha. Bir tane kumpir. Sana zahmet. Bir tane kumpir. İstanbul'da ne kadar para harcanır diye bir video çekiyoruz. Abi öldüm ya.
Abi İstanbul'da ne kadar harcanıyor biliyor musun?
Sen ne kadar harcıyorsun?
Vallahi ben izinli günümde altı yedi bin lira yedim. Ben beş gün çalışıyorum, altıncı gün izin kullanıp hepsini yiyorum.
Eyvallah. Abi bu ne ya? Sen töreye yaptın, bana yapmadın.
Aşiretiz ya, ondan kendime biraz baktım ona göre yaptım.
Abi şöyle vereyim. Daha almadım ağzıma. Abi gözün töreye yaptı. Ben nasıl bitireceğim bunu? Bir kaşık.
Ben yiyemem. Patates sevmiyorum.
Abi sen koy hepsini. Onu da sen koy. Çok güzel bir paket yap. Böyle gül mül koy üstüne. <laughs> Ortaköy'e geldiysen kumpir yemeden gitmeyeceksin. Abi dünyanın en pahalı yemeği. üç yüz T L ya.
Yemeyin.
Abi ne yapalım, yemeyelim?
Yeme abi.
Şurada altı yüz var. Şu abiye de üç yüz verirsin. Tap tap tarara puh. Şu heykel var ya, yurt dışında olsa bakın inanın Budist gibi böyle giderler önüne dua ederler. Abi yurt dışında ne heykel varsa adamlar. Gelin şimdi Beşiktaş'ın böyle vazgeçilmez yerlerini dolaşalım. Şimdi buradaki pilavcının farkı ne? Muhtemelen geçirme farkı vardır. Başka hiçbir şey yok. Karamı abesi le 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 canım.
Hoş geldiniz, merhaba.
Selamünaleyküm, hoş bulduk kardeşim. Abi bana bir tane pilavdan ver. Sana zahmet. Şöyle bol keseden ama ucuzundan. <laughs> on üzerinden yüz kardeşim. Tadı yok ama lezzetli. Böyle bir şey. Yani. Abi bir su alabilir miyim ya? Sana zahmet. Su, ayran, kola, fanta, Sprite, Allah ne verdiyse boru çek buraya. Vallahi çok ayıp.
Bunu yuvarlak
Oğlum iki pilav dört yüz kırk T L. Başka hiçbir şey yok. Bana borç verir misin dört yüz T L? Küçük Emrah olduk ya.
Tekrar soruyorum. on üzerinden.
on üzerinden sıfır. Ne on üzerinden? Bu saatten sonra gam yemem.
<laughs>
Bu saatten sonra gam yemem.
Yüzün düştü.
Video video yok abi artık.
Ben gidiyorum o zaman.
Görüşürüz. Video da senin olsun, her şey senin olsun amına koyayım. <laughs>